Hadi üçlü imza töreni. Ben bunu buraya boşuna kazımadım. Tarihe bir not. En tepeye yükseleceğiz. Hadi bakalım Aydan Hanım. Kazı bakalım ağayı buraya. O zaman... Şşş, 1, 2, 3, Amazonlar! Lar lar lar! Amazonlar! Lar lar lar! Amazonlar! Lar lar lar!
Mika biraz kokla bakayım. İyi misin? İyi misin hayatım? Of.
Ya sen niçin laf dinlemiyorsun? 50 kere söyledim sana bir dur, bir sabırlı ol. Ben çözeceğim bu meseleyi.
Sana kalsa Çiğdem'in düğününe çelenk takmaya giderken halledecektin anne. Neyini bekleyeyim ya? Bitti gitti işte.
Ha gitti. Çiğdem giderken yengen de gitti yalnız. Dükkan gitti, dükkan elden. Akılsız.
Sen yengemi halledersin. Ne ölüne ne dirime diye evi basıyordu kadın. Dayım gittikten sonra ne yaptıysan 2 günde dükkana patron oldu. Ha anne, ne yaptın? Bildiğim bir şey mi kullandın yoksa?
Bana bak, çok fena yapacağım seni, o olacak ha. Sen şimdi gideceksin, yengenden özür dileyeceksin. Diyeceksin ki Sezen ağzından kaçtı, istemeden oldu. Affedersin yenge diyeceksin. Duydun mu beni?
Ağlıyormuş numarası da yapayım mı? Pis.
Böylesinden korkacaksın aşkım. Nişanlısına yakmış güzelim kızı.
Geliyorum hayatım.
Ay şuna bak.
Ne var be? Yalan mı?
Ah, sevgilime söyleyeceğim. İş çıkışı ben almaya gelmesin vallahi. Bu Çiğdem onu da kapar vallahi.
Bütün gün yüzüne baktığın insanların arkasından dedikodusunu mu yapıyorsun Dilnare? He? Defol.
Nereye? Alacaklarım var benim.
Versinler yemeğini, kessinler git. Hadi çabuk. Bana bakın. Burada konuşulan burada kalır. Kimsenin arkasından konuşulmayacak. Anlaşıldı mı? He? Hadi herkes işinin başına.
Ne oldu Aydan? Bunlar senin canını mı sıktılar yoksa?
Bunlar değil mi?
Ha?
Bu değil. Bunlar benim canımı sıktı değil mi?
Ya tamam haklısın. Haklısın. Ne desen haklısın. Biz de üzüldük. Yasemin senden özür dileyecek değil mi Yasemin?
Yenge ben...
Yenge yok. Yenge diye biri yok. Sen az önce yengeni öldürdün, buraya gömdün beni.
Ya Allah Allah, ağzından yel alsın, ne biçim laf o?
Ya bugüne kadar aile, aile, aile dediniz. Kol kırılır, yen içinde kalır dediniz. Ben neler yaşadım, bana hiçbir şey söyletmediniz. Ben şimdi dara düştüm. Ne oldu bu aileye? Benim kızım aileden değil mi yani?
Yenge ben az önce şey oldum yine, fena oldum. Ondan öyle oldu.
Kardeşin be o senin. O senin kardeşin. Senden başka abla bilmiyor. Bu mu senin yapacağın ablalık?
Yenge bak anlamıyorsun, bunların hepsi Çiğdem yüzünden oluyor. Hepsi onun yüzünden.
Sen anlamıyorsun ya. Sen sevdiğin adamı kıskandın diye 2 dakikada kardeşini harcadın. Ben seni yeğenlikten sildim. Sezen seni ablalıktan silmiyorsa o da onun yüce gönüllülüğüdür.
Ya nereden çıktı şimdi sildim mildim? Ya sonra ne yapar sen? Hiç düşünmüyor musun?
Yahu düşünseydi bensiz ne yapacağını. Sen benim aldatılmamı, yaralarımı herkesin gözünün önünde ser ortaya. Bir de benim kızımı harca, sonra yenge. Yok artık yenge. Ben artık eski Aydan değilim. Eskide kaldı onlar. Hadi kızını al git. Bir daha da gelmeyin abla. Hadi.
Aydancığım çok da şey yapmayalım yani. Bu Çiğdem denen kız da öyle sütten çıkmış ak kaşık değil.
Çiğdem bugün bu hayatı yaşıyorsa bu sizin suçunuz. Bu hataları yapıyorsa da suçlusu sizsiniz. Sen ve kardeşin. Şuncacık küçücük bebeğe sahip çıkmamışsınız. Bile bile bir kere bile arayıp sormamışsınız. Hep sizin hatanız. Hadi gidin artık.
Sevda, al sen Yasu'yu gidin hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi hadi.
Sevda sen ablanı da al hadi.
Ablası hiçbir yere gitmiyor. Ablasının burada işleri var. Hadi kızlar. Bana bak Aydan. Yasemin hata etti, özür dilesin dedikçe şirazen kaydı senin ha. Benim canımı sıkma. Bu hikayenin bir mağduru Sezense bir mağduru da benim kızım. O Çiğdem'i mağdur gibi gösterme bana. Tamam ulu orta her şey oldu bitti. Çiğdem de hayatımızdan gitti işte ne?
Hiç heveslenme, Çiğdem geri dönecek.
Ben burada olduğum sürece Çiğdem geri dönmeyecek.
Sana yol verdim işte. Git. Git ki dönsün.
Gideyim mi Aydan ben? Ha? Vallahi gideyim ben. Gideyim şöyle Sezen'le halayı yiyen güzel güzel uzun uzun dertleşeyim, sohbet edeyim. Hatta ben onunla da kalmayayım, biraz daha uzağa gideyim ben. Şöyle hapishaneye doğru. Ha? Ne dersin? Gideyim mi Aydan? Aydan, sen kendine gel, akıllı ol. Ben hiçbir yere gitmeyeyim. Tamam mı güzelim? Akıllı ol. Fiko, şu ortalık bir toplansın. Hadi bakayım.